Gel oğlum.
Tamam. Tamam.
Çok gerçekçi oldu bu çekim.
Senin şey arkası mı?
Yok yok. Gel oğlum. Gel. Bye.
Gel. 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 Tamam, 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 tamam. Rıdvan, bu da sen gibi çocuk ya. Güvenli bir şekilde getirdik ve başını sabitledik. Bu bizim anlatacağımız teknikte hayvanın başının sabit olması gerekiyor. Çünkü yattığı zaman öteye beriye kafayı sallayıp da bize zarar vermesin diye. Evet. Bunu önce teorini anlatayım. İlk ipimizin bu iş için 6-7 metre uzunluğunda bir ip yeterli. Bir tonluk bir danayı işte şu anki gördüğümüz danayı da yatırmak için bu uzunlukta bir ip bizim için yeterli. Birinci sabitlememizi boynuzlarından yapacağız. Sonra ipimizi enseden, yani boyundan bir halka, göğüsten bir halka, karından bir halka olaraktan geçireceğiz. Ve sabit ucu arka tarafta, yani 3 halkadan sonra sabit ucu arka tarafına geçeceğiz, çekeceğiz. Biz çektiğimiz sürece de hayvan kendini yakalanmış hissedeceği için yatma hissi doğacak ve kendini hırpalamadan, biz de onu hırpalamadan, zorlamadan yatmasını sağlayacağız ki bu sayede bizim etimiz de temiz çıkacak. Evet. Tamam. Evet. Birinci halkamız, sabitleme halkamız. Evet.
Bu hayvan delirdi Allah aşkına.
İpimiz kısa gelecek bu hayvan için. Bakalım bir ipimiz daha var mı?
Suları bağlarız.
Tamam.
Rıdvan Ahmet şuradaki
Getireceğiz. Tezgah öyle değil, getireceğiz şimdi.
Karından geçiriyoruz.
Dur oğlum.
Evet. Toplam 3 tane halkamız dediğimiz gibi 1. Boynu sabitledik. 2. Ense, 3. Göğüs, 4. Karın. Birinci halkamızı enseden yani boyundan, ikinci halkamızı göğüsten ve üçüncü halkamızı karından geçirdikten sonra kalan serbest ucu hayvanın arkasına geçip yavaş yavaş çekeceğiz. Evet. Tekrar başlıyoruz. Kasıyoruz. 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 Ne kadar kibar yatarsa ette o kadar az tahrifat oluyor. O kadar az laktik asit oluyor ve et hem lezzetli hem de daha uzun süre muhafaza edebilir bir et çıkıyor. Bu aslında yeni bir teknik değil. RUEF denen bir teknik. Hayvanın tabiri caizse zaptı rapt altına alındığını hissettirecek, ona yatma hissini doğuracak bir teknik. Bu iş için işte bir tonluk bir danayı yatırmak için elimizde bir 8 metrelik civarında bir ipin yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Öncelikle kesim alanını güvenli, huzurlu ve hijyenik ortamlarda sabitlenmiş bir şekilde getirildikten sonra hayvanımız bu sabitleme işleminden sonra ipimizin birinci halkasını boynuzuna geçiriyoruz, sabitliyoruz. İkincisini boyundan birinci halka diyoruz ona biz. Birinci halkamızı boyundan yapıyoruz. İkinci halkamızı göğüsten, üçüncü halkamızı karından olmak üzere 3 halka şeklinde bir halka geçiriyoruz ipimizi, tek parça ipimizi. Ve arkada sabit kalan ucuyla yavaş yavaş, fazla da efor vermeden, yani bir anda devirmek değil, onda yatma hissini hissettirecek, anlatacak bir çekme gücüyle yavaş yavaş çekiyoruz. Hayvan akabinde kendinin hem zapt edildiğini düşünüyor hem de yatma hissi doğuyor ve zararsız bir şekilde olduğu yere yığılıyor. Bu işlem olabilen en kısa sürede yapılacak ve hayvan hırpalamadan yapılacak ki Vücudunda laktik asit birikmesin, vücudunda çeşitli deformasyonlar oluşmasın. Mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde yattığını düşünen hayvanın eti de lezzetli çıkacaktır. Çıkan et de daha uzun süre muhafaza edilebilecektir. İnsan gıdası olarak tüketimde kalabilecektir. Şimdi özellikle son hayvanları koruma kanunu, son geçen yasayla baktığımızda hayvanlara işkence artık insana yapılan işkence gibi suç olma kapsamına girmiştir. Bunlar hem Avrupa Birliği sürecinde bizi Avrupa Birliği ülkelerine karşı hep negatif duruma sokmaktadır. Onu da önermiyoruz. Onu da önermiyoruz. Bu yaptığımız teknikle hem güç olarak tasarruf yapıyoruz bir kişi, hem de hala Covid-19'un tedbirlerini yaşadığımız bugünlerde bulaşmanın da önüne geçecek en az insan gücüyle yatırmayı da sağlıyoruz. Bunu da biz tavsiye ediyoruz.